Selam arkadaşlar, kendime anneler gününde bir hamur yoğurma makinesi ve et kıyma makinesi aparatı olan bir hamur yoğurma makinesi aldım. Kimden aldım? Görmüş olduğunuz gibi Karaca'dan beş buçuk litre altı kademeli bir hamur yoğurma makinemiz bu. Şimdi ben bunu ilk defa izli, beni izleyen arkadaşlar olabilir. Bayanlar daha çok izleyecektir tahmin ediyorum. Bu videoyu neden çekiyorum? Bir tanıtım videosu falan değil. Ee, YouTube'da şöyle bir dolaştım böyle bu marka ile ilgili kurulum videosu bir tane rast geldi. Daha çok genelde bayanlar çıkarmışlar mutfakta bir şeyler falan yapıyorlar. Bir yandan işte yaptığı işte pasta, börek, çörek neyse pizza gibi şeyleri yaparken bir yandan da hamur yoğurma makinesi ya da mikser olabilir veya başka bir mutfak araç gerecinin tanıtımını yapmış oluyor. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Kurulumunu yapacağız. Bunu ilk önce kutusundan çıkaracağım. Ben daha önce bunu bir çıkarttım. Çünkü aldığım zaman evde bir denedim. Malum ne zaman kullanacağım belli olmaz diye. Gemiye de gideriz diye. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen bunu neden aldın? Şimdi beni Instagram'da takip edenler bilirler. Ben tek yaşadığım için mutfakta haşır neşir olmaya sevi-, seviyorum. Ve elimde yemek pişirmeye biraz yatkın, küçüklükten belli. Anne baba memur olduğu için biz de o zamanlar iki kardeştik. Böyle şeyler, yemek türü şeyler yapıyordum. Şimdi bir arada buna kafayı taktım. Gittim bundan aldım. Ondan sonra cuma bunu ne kadar aldım onu da söyleyeyim. Bunu anneler gününde yedi bin beş yüz T L'ye altı taksitle aldım. Tabi anlaşmalı bankalardan dolayı kimileri dört taksit, üç taksit, yedi taksit, beş taksit, işte kartınıza göre taksitlendirme yapıyorlar. Bunun en iyi tarafı, bunun şurada göstereyim size. Şuraya bir aparat koyuyorlar. Bu kıyma makinesi de oluyor arkadaşlar. Şimdi ben onları size tek tek anlatacağım. Bunu açtıktan sonra neler yapmamız gerekiyor onları da size anlatacağım. Şimdi bunları kutusundan çıkarttım. Ben daha önce dediğim gibi ben bunu bir kullanmıştım. Yani kullanmış derken bir çalıştırdım, kapattım. Ondan dolayı bazı parçaları şu çelik kabın içinde yavaş yavaş Videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi çelik kabın içindeki aparatları çıkartayım. Şöyle bir açılıyor bu. Şöyle bir aparatımız var. Şöyle ben bir koyayım yavaş yavaş. Şöyle bunların hepsini tek tek anlatacağım. Şunu da şöyle koyalım. Şöyle de çizilmeye karşı koruyucu şeyler koymuşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey yaptığını aldığınızda en önemli şey hangi ürünü olursa olsun şöyle bir kullanma kılavuzu veriyorlar arkadaşlar. Ve garanti belgesi. Bunu hiçbir zaman kaybetmiyoruz. Ve gayet İngilizce de var. Türkçesi var mı? Evet, Türkçe, İngilizce açıklaması var. Bunu çok iyi okuyun. Okuduk, eğer okumazsanız bazı şeylerini bilemezsiniz. Ürüne de zarar verirsiniz. Sonra derler ki bu kullanıcı hatası falan filan, böyle başınız ağrır arkadaşlar. Ondan dolayı ne yapıyoruz? Bunları bir indiriyoruz. Ben bir okuyacağım. Neyin nesidir, neyin nesidir diye. Ondan sonra da aparatları takıp bunu çalıştıracağım. Ne işe yaradığını çalıştıracağım. Şimdi arkadaşlar ben bunu tam net anlatmaya başlamadan önce ilk önce ürünün kaç watt aldığını anlatacağım. Benimki bin dokuz yüz watt arkadaşlar. Motorun gücü arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gibi bin dokuz yüz watt. Şimdi bunu bin yüz watt olanlar var, bin beş yüz watt olanlar var. Bunu bir gemi elektrik zabiti olarak söylüyorum. Bunları güçlü motorlu alın arkadaşlar. Evet, belki biraz elektrik fazla yakar. Bir bin dört yüz watt'tan bin yüz watt'ın elektrik yakması ya da bin dokuz yüz watt'ın yakması az bir şey değişebilir. Fakat bu ne kadar güçlü olursa bunun içine koymuş olduğunuz hamuru daha rahat çevirir. Zorlanmadan çevirir arkadaşlar. Ondan dolayı güçlü watt almaya bakın. Şimdi bu Karaca'ya gittiğiniz zaman bir sürü değişik değişik modelleri var arkadaşlar. Genelde işte beş bin beş yüz T L'den başlıyor. Yaklaşık on iki bin T L'ye kadar ürünler var arkadaşlar. Şimdi onların benimki buraları plastik. Bunların metal olanları da var arkadaşlar.
Metal olanları da var. Şimdi ben oradayken iki tane beyefendi geldi. Bana dediler ki metal almaya bak. Çünkü bu çalıştırıldığı zaman sallantı yaptığını söylediler. Ama ben yine de bu hesaplı olduğu için yedi bin beş yüz T L'ye ben gittim bunu aldım. Ee, bazı markalarda, hatta Karaca'nın da var. Şimdi bu altı devirli. Bazıları var dokuza kadar, ona kadar olanlar da var. İşte artık hızını ayarladığımız devir anahtarı görmüş olduğunuz gibi farklılık gösterebilir. Başka markalarda da farklılık gösterebilir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir çırpma aparatlarını göstereyim size. Şu hamur yoğurma aparatı arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz hamur yoğuruyor. Hamurda bunu kullanıyoruz. Bu genelde daha düşük böyle hamur, yani ne bileyim buna ne yapıyorlardı ya, dur ben de şimdi unuttum bak. Evet, aklıma geldi. Kremalı şey yaptıkları zaman, yani içindeki maddenin sert bir olmayan bir şey yaptıkları zaman, yani biliyorsunuz hamur yap, un koyuyorsun sertleşiyor falan. Bu o amaç için kullanılıyor. Bu çırpmasıymış arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz çırpması. Şu görmüş olduğunuz böyle plastik gibi olan şey de et kıyma makinesinin bölümünün üst aparatı oluyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz, şöyle bir göstereyim. Yine et kıyma makinesinin olduğu kısım olacak. Şu da et kıyma makinesinin ana gövdesi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir aparat çıkıyor. Ondan sonra şöyle bir plastiğin içinden bir kap çıkacak. Şimdi onu da ben açayım size. Yavaş yavaş bunları ben bir açayım, toparlayayım, tekrar anlatmaya devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bu kısım kıyma makinesinin olduğu kısım arkadaşlar. Şimdi aparatı da bu oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bir de şöyle bir aparatı var bunun. Bunu ben nasıl takıldığını göstereceğim size. Bu demiş olduğum gibi kullanma kılavuzunu iyice okuyun. Bu marka ve ürünlere göre bu değişiklik gösterebilir takılma şekli. Ondan dolayı ne yapıyoruz? İlk önce bir kullanma kılavuzunu benim gibi bir ilk önce okuyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu Karaca'nın diğer bir başka ürünlerinde o on bir on iki bin liraya satılan, dokuz bin liraya satılanlarda daha farklı kıyma aparatı vardı. Onlarınki şöyle uzundu arkadaşlar. Yani bunun gibi, bakalım şöyle görebiliyor muyuz? Evet. Bunun gibi kısa değildi. Daha uzundu. Tabi onu da ekstradan satıyorlarmış yanılmıyorsam. O da iki bin beş yüz T L'ydi. Şimdi ben bunu nasıl takılacak onu göstereceğim arkadaşlar. Şurada bir kilit mekanizması var arkadaşlar. Şu içeride bakalım görebilecek misiniz? Ben size onu da göstereyim. Şu şekil. Evet arkadaşlar. Şimdi hamur yoğurma makinemizin şöyle görmüş olduğunuz gibi şu şekil ben bir göstereyim. Ee, kıyma makinesi aparatının nasıl takılacağını anlatayım. İlk önce buradan başlayalım. Tabii bir yandan çek, bir yandan da anlatmak tek başımıza her zamanki gibi zor oluyor. Bu burada bir kapağı var. Şu şekil. Bu kapağı çektiğiniz zaman rahatlıkla geliyor. Bunun şurada bir kilitli mekanizması var arkadaşlar. Onu da ben size bir göstereyim. Şurada bir nokta var, görüyorsunuz bakın elim tırnağımın olduğu yerde. Şuraya bastığınız zaman şu görmüş olduğunuz dişler, artık buna diş mi diyorsunuz, çark mı diyorsunuz? Biz dişli diyelim, eskiden çark diyorlardı bunlara da. Bunu buraya sağlam şekilde oturtuyorsunuz. Bir çıt diye de bir ses duyacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben bir yapmaya deneyeyim bakayım. Evet. Şimdi elimize aldık. Görmüş olduğunuz gibi şu kısmı şuraya getiriyoruz arkadaşlar. Dişlilerin olduğu kısmı. Şöyle yapıyor, yapabilirsiniz de. Bastırıyorsunuz. Çıt diye bir ses gelecek. Şimdi bu haline ne oldu? Olmadı. Çünkü tam yerine oturmadı. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi acemilik çekenler benim gibi şöyle bakacaklar. Şurada görmüş olduğunuz gibi yönleri var arkadaşlar. Net görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Bu yönlerle bu yönler hemen hemen aynı olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz zor olsa da sonuçta oturmak üzere. Şu şekilde iyice geçiriyorsunuz. Şunu böyle bastırıyorsunuz. Bu buraya oturuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kilitli.
Evet, birinci aparatımız bu. Şimdi bu görmüş olduğunuz aparatı koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekil. Şuradan etleri koyuyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz şeyde buradan da etleri, durun bakalım, bir kamerayı biraz yükseltelim. Evet. Şimdi güzel yerine taktık. Şu şekilde kameramızı da ayarlayalım. Evet. Şimdi dediğim gibi şöyle bir aparat vermişti. Bunun içinden şöyle bıçaklar çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu dursun. Şuradan eti koyuyorsunuz. Tabi insanların bazıları böyle bazen ellerini koyanlar var. Sonra da istenmeyen yaralanmalar oluyor arkadaşlar. Kötü bir şey. Bu bastırma işini bununla yapıyoruz arkadaşlar. Gerekirse de makineyi durduruyorsunuz. Çok kalın et de koymuyorsunuz arkadaşlar. Etleri mümkün olduğunca küçük koymaya bakın. Biz daha önceden ben bir mutfak robotu almıştım. Philips marka, hala duruyor. Ee, ben bunu yıllar önce bizimkiler dolaptan çıkartıyorlar. Biraz da sert. Ondan sonra büyük parça haline koymuşlar. Mutfak robotunun içine kesmeye kalkıyorlar. Motorunu yaktılar. Ondan dolayı bu hangi et kıyma makinelerini kullanıyorsanız mümkün olduğunca küçük hale getirin. Yani kuşbaşı tarzı gibi, hafif ondan biraz daha da büyük olabilir. Ona göre etlerinizi ayarlıyorsunuz. Yoksa istenmeyen sonuçlar oluyor arkadaşlar. Şimdi çelik kabın nasıl çıkarılacağını göstereceğim size arkadaşlar. İlk önce şu mekanizmayı yukarıya doğru bir kaldırıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Kılavuzda anlattığı gibi bunu hafifçe bastırıyoruz. Saat ibresinin tersine çeviriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekil çıkıyor arkadaşlar. Hatta şöyle bir açayım. Şunu da görebiliyor musunuz? Şöyle de bir çelik bir kabı var. Yani o kadar da arkadaşlar çok e, ağır bir şey değil. Bunu tekrar takabilmeniz için de yine bastırıyoruz. Bu sefer saat ibresi yönünde olacak arkadaşlar. Şu şekil. Şu an bu girdi. Böyle yaparsanız çıkıyor. Böyle yaparsanız da takmış oluyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar hamur yoğurma makinesini getirdim mutfağa. Mutfakta bir deneyeceğiz. Şimdi bu, bu kısımdan sucuk, sosis falan yapabiliyor musunuz arkadaşlar? Bir de içli köfte anlatıyor. Tabi bunlar artık kullanma kılavuzundan, daha önce bunları kullanan insanlardan e, YouTube'dan ar- arayıp bulursunuz. Ona göre de kendi damak zevkinize göre bir şeyler yaparsınız arkadaşlar. Şimdi demiş, görmüş olduğunuz gibi kademe anahtarını bire getiriyorum. Şöyle bir çalışıyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda burada dönüyor arkadaşlar. Bakın görebiliyor musunuz? Şimdi ben bunu ikiye getiriyorum. Şu şekil. Hızı biraz daha arttı. Kıyma makinesinin de hızı artıyor doğal olarak. Şimdi ben bunu bir kapatayım. Şimdi arkadaşlar bu çalıştığı zaman <laughs> böyle ilk başta bir hafif böyle bir değişik bir koku geliyor. Tabii bu tehlikeli anlamına gelmesin arkadaşlar. Her üründe böyle bir ilk açılış kokusu oluyor haliyle. Şimdi benim en ilginç tarafım, daha önce ben böyle bir şey kullanmadığım için ilk defa anlatıyorum ve ilk defa da size paylaşmış olacağım. Keşke, şimdi ikisi bir çalışıyor. İkisi bir çalıştığı için de buna da bir yük biniyor, buna da bir yük biniyor arkadaşlar. Yani bir elektrikçi gözüyle anlatıyorum şimdi. Keşke bunun bir aparatı, şurada bir düğmesi gibi ya da bir şunun gibi şöyle bir mandal olsaydı. Bazı kasapçılarda falan var böyle, profesyonel kasaplarda. Bir butona basıyorsun saat ibresinin yönünde, öbür türlü basıyorsun tersine. Çünkü et bazen sıkışabiliyor. Ondan dolayı keşke burada bir aparat olsaydı. Bassaydık. Sadece üstü kullanırdık. Aşağısı çalışmazdı. Ya da aşağısını kullanacağız. Bu sefer burası da dönüyor arkadaşlar. Haliyle bura bir yük biniyor. Anlatabiliyor muyum? Eğer bu kıyma makinesini olan kısmı kullanmak istemiyorsanız şöyle söyleyeyim. Onu çıkartırsınız. Ben muhtemelen çıkartacağım. Çünkü bana orası lazım değil. Bana bu kısım lazım. Onun için de dikkatli kullanmaya bakın. Kullanma kılavuzunu okuyun. Şimdi buna bir aparat takacağız. Hamur aparatı. Bakalım. Bir de dönmesini görelim arkadaşlar.
Şimdi bunu kaldıracağız. Bir tane karıştırıcı getirdim. Tabi bundan yapmadan önce ne olursa olsun arkadaşlar, önce emniyet, şu elektrik kablosunu fişten çekiyoruz arkadaşlar. Ondan sonracıma şuna basıp şunu havaya kaldıracağız. Videonun başında göstermiştim. Şu an tripod yanımda olmadığı için elimde çekiyorum. Ondan dolayı bu kısmı dondurup taktıktan sonra göreceksiniz. Evet, havaya kaldırdık. Karıştırıcıyı da kaldı, aldık elimize. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ikisi bir yerine gelecek. Böyle düşebilir arkadaşlar. Şimdi ben şu telefonu bir koyayım da sakatlık çıkarmadan. Evet. Şuraya dikkat ediyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi çentiği var. Basit bir şey, zor bir şey değil. Hafif yukarı elinizle itiyorsunuz, çeviriyorsunuz. Tık, tırnağa geldiği zaman yerine oturacak arkadaşlar. Kablomuzu prize dağıttık, taktık. Sonra da karıştırıcıyı bağladık. Ne yapıyoruz? Anahtardan birinci kademeden start veriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekil dönüyor. İhtiyaca göre, yaptığınız şeye göre bunu iki, üç, dörtte bakın sürat de arttı. Sesi de artıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu şekil kullanıyorsunuz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Benim gibi ilk defa bir hamur yoğurma makinesini açan biri olarak işte herkesin bir acemiliği vardır. Benimki de bir acemilik videosu oldu. Siz de benim gibi böyle bir acemiden bir video izlemiş olacaksınız. Umarım beğendiğiniz için de teşekkür ederim. Bir beğeni de atmayı da unutmayın arkadaşlar.